Evet, değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, bugün tüm ülkemizde olduğu gibi Ankara'mızda da 2024-2025 eğitim öğretim sezonunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ankara'da toplam 3343 okulumuzda 81 bin öğretmenimizle 1 milyon 120 bin öğrencimize bu yıl eğitim öğretim hizmeti verdik. Ben öncelikle tüm öğrencilerimize şimdiden önümüzdeki yıl ve yıllar için şimdiden başarılar diliyorum. Tabii her sene olduğu gibi bu sene de eğitim öğretimde gayretli ve yoğun bir faaliyet gerçekleştirildi. Burada öğrencilerimiz yeni yeni bilgilerle, yeni yeni tecrübelerle mücehhez kılındı. Ben öncelikle burada tabii öğretmenlerimize çok teşekkür etmek istiyorum. 81 bin öğretmenimiz gece gündüz demeden fedakarca öğrencilerimizin geleceğe en iyi şekilde yetişmeleri için ellerinden gelen gayreti sarf ettiler. Yine velilerimize teşekkür ediyorum. Evlatları için her türlü fedakarlığı göze alarak, her türlü özveriyi göze alarak çocuklarını desteklediler. Bizim eğitim öğretim faaliyetimize <coughs> özür diliyorum. Eğitim öğretim faaliyetimizin üçüncü ayağını oluşturmuş oldular. Tabii <clears throat> burada öğretmenlerimizin fedakarlığını şükranla karşılarken, velilerimizin fedakarlığını şükranla karşılarken bir iki şey de söylemek lazım. Bugün kendilerine öğrencilerimizin getireceği değerlendirme raporları ya da <clears throat> özür diliyorum. Değerlendirme raporları ya da karneler öğrencilerimizin sadece mevcut durumunu göstermesi bakımından bir değerlendirmedir. Yoksa çocuklarımızın <clears throat> bu konuda ve bunlarla yargılanması, bunlarla değerlendirilmesi çocuklarımıza haksızlık olur. Bizim eğitimdeki en büyük amacımız çocuklarımızı geleceğe iyi bir insan, iyi bir vatandaş olarak öncelikle hazırlamak. Bunun için onları milli, manevi ve ülkemizin zenginliğini oluşturan değerleriyle buluşturmaktı. Bu şekilde yetiştirmek. Başarı veya ölçülebilir başarı, akademik başarı bundan sonra geliyor. Bunu her zaman tamamlamak, her zaman bunu telafi etmek mümkün. Ama eğer siz geleceğinizi şekillendirecek evlatlarınızı kendi değerlerinizle, bu toprağın değerleriyle eğer yetiştiremezseniz yarın sizin değil başkalarının Hizmetine, başkalarının menfaatine çalışıyor olurlar ki Allah'a hamdolsun bu anlamda bizim milletimiz gerçekten dünyada sayılı az olan milletlerden her türlü fedakarlığı yapma noktasında, gerektiğinde canını bile verme noktasında gözünü kırpmadan koşan, gayret eden bir karaktere sahibiz. Biz bu karakteri sadece eğitimle, öğretimle desteklemeye ve daha fazla ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Asıl başarıyı biz burada görüyoruz. Tabii evlatlarımıza buradan tavsiyemiz yazın bol bol dinlensinler ama ders dışı hoşlarına hangi konuda gidiyorsa o tür kitaplar, hikayeler, romanlar veya destekleyici bilgilerle kendilerini yazın mutlaka yetiştirsinler. Tabii öğretmenlerimize de aynı şekilde yazın yorucu sezondan sonra dinlenmenin yanında önümüzdeki sene öğrencilerimize daha iyi neleri verebileceğimiz konusunda da kafa yorup gerekirse o hususlarda bizlere de öneriler getirirlerse, tekliflerde bulunurlarsa bizler için de bir hizmet kalitesinin artırımına vesile olmuş olurlar. Ben tekrar tüm öğretmenlerimize, tüm idarecilerimize, Milli Eğitim Müdürümüzden en alttaki okulda hizmet gören destek hizmetleri mensuplarına, öğretmenlerimize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun. İnşallah önümüzdeki sene bu seneden daha verimli, daha kaliteli bir yıl geçirmiş oluruz ki iki günü birbirine müsavi olan zarardadır anlayışıyla hareket ediyoruz. Bu senemiz geçen seneden daha verimliydi ama gelecek senede bu seneden daha verimli, daha kaliteli, daha başarılı olmak durumunda. Bu dilek ve temenniyle hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.